Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Onlar ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Ne unutamam Fener'i. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Arkamızda Mohikan, kalemizde panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy'ün ortasında bekler taraftar. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Arkamızda Mohikan.
Lê digerim, lê digerim, lê digerim, lê digerim. Navim çiye lê digerim, eslim kiye lê digerim.
Güzel günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz. Senin hatırına, anıların hatırına.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız.